kırk dokuzuncu hafta Spor Toto tahminlerinde değişiklik var arkadaşlar. Bu değişikliği hemen ivedi olarak size vermek istiyorum. Evet, hiç zaman kaybetmeden e, hemen değişiklikleri vereyim. E, kupon yatırmayan arkadaşlar e, kağıtlarınızı, kalemlerinizi hazırlayın. Çok dikkatli bir şekilde not alın. Çünkü iki defa devirli bir haftadayız. E, yani e, ben bu hafta on beşin çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Yani çok, yani Bodo Glimt'in eğer yenilmez ise kırmızı kategorideki maçlardan da e, ters sürpriz gelmezse bu hafta on beş on beşe ortak olalım diyorum. Ondan dolayı ben kuponumdaki değişiklikleri bu hafta size vermek istiyorum. Lütfen dikkatli olun. Ee, hemen geçiyorum. Birinci maç. Arkadaşlar Göteborg Elfsborg maçında sıfır vermiştim. Ben ee, dedim ki size sıfır bir de oynayabilirsiniz, sıfır iki de. Çünkü ağırlıklı bu maç sıfır. Evet arkadaşlar, hala da sıfır oldu bu maç. Ağırlıklı. bir otuz bir Avrupa çift oranları var. Ben şansımı nereden kullandım? Ben şansımı deplasman takımından yana kullandım. Elfsborg'dan yana kullandım arkadaşlar. sıfır iki verdim. Yani Toto'da biliyorsunuz risk almadan e, para kazanma yoktur arkadaşlar. Toto'da risk alacaksınız. Ama az ama çok. Yani risk almadan e, yüksek meblağ ikramiye kazanma imkanı sıfır. Hemen geçiyorum arkadaşlar. E, ikinci maça. İkinci maça geçiyoruz arkadaşlar. Malmö Norrköping maçında ben Malmö'nün e, buradan bir sürpriz yapacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani Malmö evinde burada maçı alır diyorum. E, ama hani çok büyük kupon yapıp da sürpriz aramak isteyen varsa arayabilir ama e, güvenmek zorundayım Malmö'ye. Pazartesi günden beri Malmö hep bir çıktı arkadaşlar. Bunun sıfırı bile olmadı. bir diyorum. Zaten daha önceki vermiş olduğum tahminlerde de birdi. Hemen Brommapojkarna Oster maçında bakın arkadaşlar, bu maçta bu maç e, bir sıfır verdim ve bir sıfır hala devam ediyor. Ya bu maçın demek ki sıfırı var arkadaşlar ki benim analizlerde bir sıfır gözüküyor bu maç. Değişen yok burada. Üçüncü maç Gais Hammarby maçı. Bu maçı da aynı Göteborg Elfsborg maçındaki sıfır gibi. Burada da ağırlıklı sıfır dedim. Ama yanına bir sıfır sıfır iki dedim. Yani ne verirseniz ama ağırlıklı sıfır. Tek oynayacaklar sıfır oynayabilir bu maç arkadaşlar. Bu maçın sıfır bitme olasılığı var. Yüksek. Tekten ufak kupon yapacaklar direkt sıfır verebilir. Hiç korkmasınlar. Ama dönerse bu maç Hammarby'ye döner diyorum, sıfır iki. Ben bu maça Hammarby'nin yenilmezliğini veriyorum. Hemen geçiyoruz diğer maça, Häcken Halmstad maçına. Häcken Halmstad maçı bir sıfır arkadaşlar. Häcken'ın yenilmezliği burada. Häcken burada yenemezse berabere kalır. Değişiklik yok. Diğer maçımız bu haftanın teki sayılan Bodo Glimt Sandefjord maçı. Ben buradan sürpriz çıkmayacağını düşünüyorum. Direkt bir veriyorum. Bodo Glimt bu maçı alır diyorum. Çok parası olan, macera aramak isteyen, tamam mı? Heyecan yapmak isteyen varsa bu maçı kapatabilir. He. Bodo Glimt bu maçtan da yenilirse, tamam mı? Ben Toto'da kaybettim diye üzülmem. Ya yeter. Yani çünkü e, ben ne düşüneceğim? Bodo Glimt düşünsün. Yani bu sefer Bodo Glimt bu maçı alır. Buradan macera ben aramıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Fredrikstad Molde maçı. Bu maçın birin size daha önce vermiş olduğum tahminlerde sıfır verdim. Ağırlıklı dedim, sıfır bitme olasılığı yüksek. Evet, aynı Gais Hammarby maçı gibi tek oynayacaklar sıfır oynasın, korkmasın arkadaşlar. Direkt sıfır oynayabilirsiniz. Sıfır verirken korkmayın arkadaşlar. Sıfırlardan tutturacağınız tahminler sizi en kötü daha mı on dörde, on üçe, on ikiye götürür. Dönerse nereye döner dedim. Ev sahibine döner arkadaşlar. Fredrikstad'a döner. Yani sıfır bir. Ben burada sıfır bir diyorum.
Avrupa oran analizlerinde de bir çıkıyor. sıfır bir. Öncelik sıfır. Yani ağırlık sıfır diyor. Hemen geçiyoruz Bryne Vålerenga maçına. Bu da aynı Fredrikstad Molde maçı gibi arkadaşlar. Ağırlıklı sıfır. sıfır verebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Direkt sıfır verebilirsiniz. Ufak kupon oynayacaklar. Yani kaybedersem de üzülmeyeceğim. Parayı yatıracağım arkadaş diyen arkadaşlarım bu maçı sıfır verebilir. Dönerse nereye döner? Dönerse ev sahibine döner arkadaşlar. sıfır bir. Ben Vålerenga'nın buradan maçı alacağını düşünmüyorum. Burada sıfır bir. Hemen geçiyoruz Haugesund Oslo maçına. Benim istatistikler burada direkt iki Oslo'ya verdi arkadaşlar. Çok büyük bir e, risk alıyorum ben burada. Direkt iki oynuyorum. Ama ufak kuponlarda, büyük kuponlarda bu maçı farklı oynayabilirsiniz. Ama ben Oslo'nun deplasmanda bu maçı alacağına inanıyorum. Benim analizlerimde, Cuma günü analizlerimde arkadaşlar Oslo'nun bu maçı alacağını söylüyor. Burada sıfır, yani sıfırı da yok. Vereceğim sıfırı da sıfırı da yok yani. Ha, kaybedersem de üzülmem. Çünkü ben hani toto analizlerle, istatistiklerle, matematiksel olarak bir e, çalışma yapılır ama bazen de buna hislerini de katman gerekiyor. Benim hislerim Oslo'nun bu maçı hatta farklı bile alacağını düş- düşünüyorum ben. Yani iki sıfır, iki bir, üç iki, üç bir. iki veriyorum ben. iki. Sizi yanıltmayın bu maçla ilgili, Oslo ile ilgili arkadaşlar. Siz ne e, yani e, Oslo'nun yenilmezliğine de oynayabilirsiniz. Yani ev sahibi takım hiç iyi değil arkadaşlar yani. Yani bir de ev sahibine çok yüklenmiş burada. Yani neden yüklenmiş bilmiyorum ki. Pazartesi günden beri Avrupa oranları Oslo'nun galibiyetiyle odaklanıyor. Evet, geçiyoruz bu maçı. Kristiansund Sarpsborg maçı. bir iki demiştim ben bu maça ilk videomda. Yine bir iki arkadaşlar. Bu maçın sıfırı yok. Hiç olmadı pazartesi gününe kadar. Ben bir iki diyorum. bir iki e, bu maça. Bu vermiş olduğum kuponu Spor Toto hedef on beş nokta com sitesinde, Ozan kardeşimin sitesinde dün oynadım arkadaşlar. Dün bunu, bu, bu kuponu oynadım.
Yani diyeceksiniz ki yani siz on beş yakalarsanız ben de on beş. Hayır, ben formüllü oynadım arkadaşlar. Belki benim formülüm farklı bir sistem. Belki ben o bütün maçları hepsini bileceğiz. Ben on dört yakalayacağım ama sen farklı bir sistem oynayacaksın. on beş bütün maçları bildiğin için sana on beş denk gelecek. Sen on beş bileceksin. Yani e, böyle düşünün bu olaya. Hemen geçiyoruz Rosenborg Hamkam maçına. Bu maç daha önceki videomda da kırmızı kategoride olduğu için sistem otomatik buna sıfır veriyor. Arkadaşlar bir sıfır bu maç. Değişen yok. Devam ediyor bir sıfır. Notlarınızı alın kalemle. Yazın. Notlarınızı almanızı tavsiye ederim. Brann Viking maçı. Brann Viking maçı bir sıfır arkadaşlar. Pardon, bir sıfır diyorum. bir iki. Daha önceki videomda vermiştim. bir iki, bir iki. Viking'in o zaman da dedim yani Viking e, deplasmanlarda beraberliğe oynayan bir takım. Ama Brann ilk kırk beş dakika Viking'e gol atamazsa Viking, Viking atar arkadaşlar. Ve üzerine de yatar. Öyle bir takım Viking. Ben size söyleyeyim. Yani ondan sonra gelir buradan tamam beraberliğe niyetli olduğu için gol attı mı yatar. Brann da atamazsa Viking galip gelir. Ama beraberlik bu maçta yok. Viking atamazsa Brann atarsa arkasını getirir Brann. Viking maçı bırakır. Yenemeyeceğini anladığı an beraberler, yani beraberlik için mücadele edecektir. yüzde doksan. Viking'in deplasmanı o şekilde arkadaşlar. Eğer berabere kalamayacağını anladığı an e, golleri yedikten sonra Viking e, aynen şeyden düşüyor. Oyundan düşüyor. Haberiniz olsun. Evinde kaplan Viking. Hemen geçiyoruz Inter Turku Jaro maçı. Bakın arkadaşlar, bu maça özellikle değiniyorum. Bu maçın galibi Inter Turku ama bu maçı bu maçı bilerek buraya koymuşlar. Bakın bile. Bu maçın bir sıfırı gözüküyor bende analizlerde. Sıfır sürpriz olarak çıktı bende bir tane. Eğer büyük kupon oynayacak arkadaşlar varsa e, Malmö Norrköping maçında sürpriz arayacağına şu Inter Turku Jaro maçına sıfırından sürpriz arasın. Ben bir oynadım. Çok param olmuş olsaydı ben bu maçı bir sıfır oynardım. Ama oynayacağım meblağ Az olduğu için ben buna sıfır oynayamadım. Ama analizlerde bende bir sıfır gözüküyor. Bunun bir sıfırı gözüküyor yani. Bunun sıfırı da Toto'yu yıkar. Ya Bodo Glimt Sandefjord'un maçında Sandefjord'un Bodo Glimt'i yenmesiyle eşdeğer. Onu söyleyeyim ben size. Ben bir oynadım. Ama sürpriz arayacaklar, bunu sıfır eklesin. Bak bu maçta yani sürprizi söylüyorum ben size. Bu maçtan bu maçın sıfırı çok ağır sürpriz olur. Gnistan Haga maçı daha önceki videomda dediğim gibi bir iki demiştim. bir iki. Devam ediyor bu. Bu maçın galibi çıkar. Bu maçın mutlaka bir, bir galibi olacak yani. Kıran kırana bir maç olur bu. Gnistan Haga maçı. Son maçımıza geliyoruz arkadaşlar. Son maçımız Oulu P K T P. Bu maçta değişiklik oldu. Bu maçta daha mı? Direkt e, sıfıra odaklandı bu maç. Daha sonra bire odaklandı. Yani Oulu'nun diyor yenilmezliği diyor. Ama küçük kupon oynayacaklar buna direktman sıfır atabilir arkadaşlar. Küçük kupon oynayacaklar. Yani kaybettiği zaman üzülmeyecek. Dedim ya küçük kuponlar e, küçük kupon oynayacakların daha sıfır tek bulması çok önemli. Sıfır teki bulduğu zaman zaten dereceye gidiyorlar. Yani arkadaş diyor ki yani ben diyor iki yüz lira oynadım diyor on beş. Ha işte o iki yüz liralık, üç yüz liralık, dört yüz liralık oynayan arkadaş sıfırları yakalıyor. İki tane, üç tane banko tekten sıfır yakaladığı o arkadaş on dört on beş dereceye gidiyor. Sıfırlar adamı dereceye götürür ufak kuponlarda. Onu söyleyeyim. Dönerse nereye döner? Oğluya döner. Evet arkadaşlar. Şu andaki tahminlerimiz bunlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Şansınız açık olsun.